Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Elon Musk'ın ne yaptığını daha detaylı olarak size anlatmaya çalışacağım. Bir önceki videomuzda genel olarak açığa satışın ne olduğundan bahsetmiştik. İşte altın örneğini vererek açığa satış yapmıştık. Altının günlük faiz bedeli veya aylık faiz bedeliyle kiralayıp altını satıp daha düşükten alıp altın borcunu kapatmaktan falan bahsetmiştik. O videoyu öncesinde izlerseniz daha faydalı olabilir bu içerik. Şimdi ne demiştik? ABC yatırım fonları var. X, Y, Z firmaları var. Bu fonlar bu hisse senetlerini açığa satmışlar. 2000 tane satmış A yatırım fonu X'ten. B yatırım fonu 5000 tane satmış. Ötekisi 100.000 tane, ötekisi 25.000 tane satmış. Y'yi açığa satanlar, Z'yi açığa satanlar, her bir firmanın ortalama maliyeti ve hedefi. Şimdi bu ortalama maliyet ve hedefi büyük ihtimalle göremezsiniz şeylerden, borsa sitelerinden. Fakat şunları görebiliyorsunuz. Hangi firmanın ne kadar açığa satış yaptığı belli oluyor. Çoğunlukla da yani tamamen açık olarak da şunları görebiliyorsunuz. Herhangi biri görebilir. Hiçbir terminale falan ihtiyacınız yok. Bu hisse senedinden ne kadar açığa satılmış? Yüzde kaçı satılmış? Bu hisse senedinden de dağıtımda ne kadar var? Bunları internet sitelerinden görebiliyorsunuz. Şuraya da şey diyelim. Piyasadaki toplam X miktarı. Şuraya piyasada olan hisse senedi sayısı 1 milyon olsun. Bunun ne kadar olsun? 100 bin olsun. Tamamen bunlar farazi rakamlar. Bu da 80 bin olsun. Şimdi firmalar ne yaptılar? Bu kadar hisse senedini açığa sattılar. Toplamda maliyetleri şu. Şu fiyata geldiklerinde de satıp pozisyonlarını satın alıp pozisyonlarını kapatıp gidecekler. Bunu hedefliyorlar. Şimdi bu açığa satışlardan zarar gören çok fazla insanlar oldu zamanında. Bu insanlar bu yatırım fonlarına kin gidiyorlardı. Yani bir çeşit nefret vardı içlerinde. Ve Elon Musk'ın yaptığı ya da Elon Musk'ın yaptığı düşünülüyor. Daha tam olarak onun yapıp yapmadığı bilinmiyor. Bu firmaları açığa satış pozisyonlarını görüp karşısında bunu hisse senetlerini satın alarak fiyatlarını yükseltmek. Bunu yapan insanlar en başta kesinlikle şey için yapmadılar. Kar etmek için yapmadılar. Tamamı zarar ettirmek için yatırım fonlarını. Yani bir ceza vermek için, intikam için yapıldı bu operasyonlar. Yani adam mesela bir krizde çok ciddi açığa satıldığından dolayı satmak zorunda kalmıştır. Ve zarar etmiştir. Bu zararından dolayı param batsın, yeter ki onlar da zarar görsün mantığıyla bu işe giriştiler. Tabii şey de var, yani bu yatırım fonları yaptığı ahlaki olmayan şeyler de var. Yani görüyorlar mesela ne kadar Küçük yatırımcı da bu hisse senetlerinin. Hatta o küçük yatırımcıları profiling dediğimiz şeyleri de yapıyorlar. Yani bu insanlar fiyat düşmeye başladı mı daha önce satmışlar mı? Bunları şeylerden satın alıyorlar. Borsalardan bu küçük yatırımcıların verilerini satın alıyorlar. Hangileri korkar, yüzde kaçı korkar da satar, daha önce satma şeylerinden davranışlarını şey yapıyorlar, analiz ediyorlar. Yani bu insan böyle yapılınca satıyor diye bir şey çıkartıyorlar. Data mining dediğimiz bizim big veriyle bunu oynayıp diyorlar ki işte %20 fiyatı düşürürsek insanların %30'u satacaktır bunu gibi gibi bir şey de buluyorlar. Böylece korkutup sattırıp daha da fiyatı aşağı düşürtüyorlar. Böylelikle piyasayla oynuyorlar. Bundan zarar gören insanlar da kendi aralarında birleştirip bir lider etrafında <laughs> bu firmaları batırmak için bir araya geldiler ve satın almaya başladılar. Bütün hikaye buradan çıktı. Bunun analojisini de şuradan kurabiliriz. Aslanlar gördüğünüz gibi bufaloları avlayacaklar. Bufalolar buradalar. Biraz ileri ileri alalım. Aslanlar pusuda. Bufaloları görüyorlar. Saldıracaklar birazdan. Ve saldırıya geçiyorlar. Bir tane yavruyu yakalıyorlar. Saldırmaya devam ediyorlar. Bunu suya düşeni yakalayıp yemeye başlıyorlar. Ancak sonra gördüğünüz gibi bir bufalo sürüsü geliyor. Ve aslanlar neye uğradıklarını şaşırıyorlar. Hepsi birden bufaloların aslanlara saldıracaklar. Biraz cesaretlerini toplamaya çalışıyorlar. Hala daha şey yapamadılar. Aslanlara saldıramadılar. Cesaretlerini topladılar şu anda. Bütün bir sürü olarak. Ve bir tanesinin şeyiyle gördüğünüz gibi kovaladılar. Şu anda kuşatmayı da tamamlıyorlar. Hep beraber gördüğünüz gibi bir tanesini kovaladılar. O kaçan kurtuldu aslan. Diğerlerinin başına kötü şeyler gelecek birazdan. Gördüğünüz gibi aslanlar bufalolara mağlup oldular. Bufalolar toplanıp geri geldi. Aslanları linç edecekler. Buna benzer bir şey oldu. Yani analojiyi böyle kurabiliriz, benzerliği. Benzer videolar internette var, görebilirsiniz. Şimdi konumuza dönersek şu hisse senetlerinin miktarı yüzde kaçı açığa satılmış mesela görelim. Yüzde kaçı açığa satılmış diye bakarsak ne yapacağız? Şurayı toplayacağız.
Toplam açığa satış miktarı bölü toplam piyasada dolan hisse senedi. %1'i. O rakamı aslında daha fazladır. Yani bu şöyle şu noktaya geliyor. %100'ü de geçtiği oluyor. Gerçekten yatırım fonları daha da açığa satış, daha da açığa satış sürekli yapa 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 açığa satılmış hisse senedi toplam hisse senedini bile geçebiliyor. Böylelikle piyasalarda ne yazık ki manipülasyon oluyor. Bölü bu eşittir sum açığa satış. Bunun rakamları değiştireceğim çünkü çok düşük çıktı. Bu kadar az açığa satış olmaz. Zaten az bir şeyde de bu olmaz. Evet, şunları 10'ar katını yapalım. 1 milyonda değil mi? Şu zaman. Yani %95'i şu anda açığa satılmış oldu. Burada %45'i, burada %72'si açığa satılmış hisse senetleri. Şimdi şunu hedefliyorlar. Ne yaptı insanlar? Bir araya geldiler. Kendi aralarında örgütlendiler. Dediler ki bu yatırım fonları bize şey yaptı. Biz de gıcıklığına bu hisse senetlerini alıyoruz dediler. Almaya başladılar. Şimdi cari fiyatı şunun. Cari fiyat mesela kaç olsun? 31.01.2021'de 20 dolar olsun. 25 dolar olsun. Daha düşük 5 dolar falan hedefliyorlardı da ben uydurma farazi rakamlar. 10 dolar olsun bu da. Şimdi insanlar satın almaya başladıkça bunların fiyatları yükseldi. Gün gün. Bu mesela 25 oldu. Bu 35 oldu. Bu kümeye sonradan çok insanlar katılmaya başladı. Gördüğünüz gibi bu %100 değer kazandı mesela bir günde atıyorum bunu sadece. Gerçek rakamları kullanmadım. Şubat ayında bu birinci gününde bu kadar değer kazandı. Bu sürekli arkadaşlar değer kazanmaya başladı. <laughs> Değer kazandıkça da şu kadar şey geçtiği zaman bu sefer zarar yazmaya başladı şu firma. Yani 30'dan mal etmiş 20'de ise hisse başına 10 dolar kârdayken <laughs> bir anda şurada mesela sıfıra düştü. Şurada eksiye geçmeye başladı. Şurada daha da eksiye geçmeye başladı. Hatta sonra daha da açığa sattılar. Sonra insanlar inat edip daha da çok almaya başladı. Açığa satışı geçti. 100'e çıktı bu mesela.
Bir futbol maçı gibi düşünün. Fiyat 100'e çıkıyor. Siz şu kadar zarardasınız. Gün günde zararlarını da yazarız aslında. Pozisyonu kapatmadılar. Onlar da inat etti. Karşılıklı inatlaşmayla en sonunda ama yüksekten alıp mecburen kapattılar. Onlar aldığında bir daha yükseldi hisse senetlerinin fiyatı. Sonra çok da aşağı düştü. %60 falan aşağı düştü. Ancak dediğim gibi buna ilk giren insanlar, yapmayı hedefleyen insanların amacı kar etmek değil de yatırım fonlarını zarar ettirmekti. Tabii bu dalgaya katılan adamlar da oldu. Hani şuradan girip şuradan çıkanlar oldu. 25'ten girip 35'ten çıkanlar oldu. 50'den çıkanlar oldu. 100'den çıkanlar oldu. Şimdi sonra ne yaptılar? Yatırım fonları işlemleri durdurdular. Borsaya başvurup. Durdu kısa bir süreliğine fakat itiraz geldi. Siz yaparken iyi oluyordu da başkası yaparken de kötü mü oluyor? Burada şey yok ki. Serbest piyasanın işleyişine ters bir şey yok. Siz de bunu yapıyorsunuz. Yani sürekli açığa satarak fiyatı düşürüyorsunuz. %95 açığa satılmış. Düşünün yani hisse senedi kadar da hisse senedi adamlar mesela 200 dolardan alıp çıkıyor. Zararı nedir bunun? 200 eksi ortalama maliyeti 30 çarpı 200 bin adet dolar şu yatırım fonu zarar yaptı ve çıktı. B'de C'de hepsi de zarar ettirtip böylece çıktılar. Şöyle 50'ye gitti, 60'a gitti, 350'ye gitti, 400'e gitti. 20'ye gitti, 60'a gitti, 100'e gitti, 120'ye gitti, 130'a gitti, 140'a gitti. Yani bunu şeyle karıştıranlar var. Mesela coinlerde yapıyorlar bunu. Geçen de Ripple'da yapıldı. Çok yüksek aboneli şeyler var. Twitter değil Telegram gruplar var. O Telegram gruplarında milleti örgütlüyorlar bazı spekülatörler. Hani Ripple'ı mesela 1 dolardan ben satayım diyor. Elimde çok Ripple var diyor. Bu manipülatörlere, şeylere çok takipçisi olan insanlar parayla satın alıyorlar. Haberler çıkartıyorlar. İşte şey yapıyorlar. Ve Ripple fiyatı 3'ten gidiyor 1'e. Bir de hepsini satıyorlar ve tekrar 0.4'e gidiyor. O arada da tabii giren kazananlar da oluyor ama asıl parayı tabii ki bu şeyi organize edenler alıyor. Ona yancılık yaparak da para kazanan insanlar var. Benim etrafımda da var biliyorum. Yani gördüler abi böyle bir şey olacağını. 0.4'ten girip 0.8'e geldiğimiz stop loss koydu mesela benim tanıdığım biri. 0.8, 1'deyken stop 0.8'deyken 0.7'ye stop loss koydu. 1'deyken de 0.85'e koydu. 0.85'ten çıktı. %100 kar yaptı bir günde. Fakat bu yapılan öyle bir şey değildi. Yani farklı bir şeydi. Tabii bunu ona çevirenler de oldu. Yani gerçekten ha böyle bir dalga varken biz de buradan payımızı alalım deyip girip çıkan kar edenler de oldu. Dolayısıyla hisse senedi fiyatları korkunç şekilde dalgalandı. Sonra tekrar 200'den tuttu, bu pozisyonlar kapatıldıktan sonra 20'ye 30'a tekrar geri düştü. Fiyatına düştü. Ancak burada yapılan şu yatırım fonlarını zarar ettirme amaçlıydı. Çoğu o insanların, yani yarıdan fazlası diyebiliriz, bu onları zarar ettirmek için param da çöpe giderse de gitsin diye basıp şeye giren insanlar <laughs> verdi.
Yani gerçekten çok komik çünkü hani böyle bir şey dünya tarihinde ben hiç görmedim, duymadım. Yani spekülatörlerin kaybedip de zarar ettiği bir şey hakikaten ilk defa olmuştur diye tahmin ediyorum. Yani Volkan Konak'ın şarkısı oldu tam olarak da. <laughs> Evet. Ya ben şahsen bundan çok sevindim. Hakikaten bu piyasayla oynayan, tutup hisse senetlerinin hepsini satın alıp açığa satan insanlara güzel bir ders verilmesi gerekiyordu bence. Yani tabii ki açığa satış diye bir şey vardır da yani bu kadar büyük miktarlarla da gidip zor durumdaki hisse senetlerini şey yapmak, daha da zor duruma düşürmek, hatta yatırımcıların profilini çıkartıp işte bu yüzde kaçı gerçi açığa satış olduğunda korkup satar diye böyle bulup bunu borsalardan satın almak falan gerçekten alçakça şeyler. Hani bu alçaklara da dediğim gibi bu alçaklara da bence gerekli ceza kesildi. Bu hesaplamaları kendiniz de böyle Excel'de yapabilirsiniz. Gün gün işte cari fiyatlar arttı. 200'den bu tekrar geldi 30'a, bu tekrar geldi 25'e, tekrar geldi 10'a. Böyle düşünebilirsiniz yani. Piyasanın dengesiyle oynandığı için tahterevalli gibi böyle bir şeyler olması normaldi ve gerçekleşti. Ben Elon Musk'ı tebrik ediyorum şahsen. Ben yaptığı şey bence doğruydu. Dolayısıyla da ya ala bitti diyorum. Ey Tanrı misafiri hoş geldin diyorum. <laughs> Gerçi bu insanlara gerekli bir şey verilmesi gerekiyordu. Ve Elon Musk da verdi. Yani Elon Musk olduğu düşünüyor büyük ihtimalle. Dediğim gibi ben sadece durumu anlattım. Rastgele bir şeyler söyledim. Bu insanlara zarar ettiğini şey yaptım. Siz de kendiniz de Excel'de böyle şeyleri hazırlayıp bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.